Geldiği kadar. Bekir'im hoş geldin. Bazıra ve barşalıme ketme deste te zalime. Bazıra ve barşalıme ketme deste te zalime. Halki mala xwaçe dekave zalim yare dila kuya. Halki mala xwaçe dekave zalim yare dila kuya. Azabı ma wazabı ma zalim yare wazabı ma. Azabı ma wazabı ma zalim yare wazabı ma. Kasnı zane bir hale ma zalim yare wazabı ma. Kasnı zane bir hale ma zalim yare wazabı ma. Bazıra ve berçalıme ketme deste te zalime. Bazıra ve berçalıme ketme deste te zalime. Halki mala xwaçe dekave zalim yare tela kuya. Halki mala xwaçe dekave zalim yare tela kuya. Azabı ma wazabı ma zalim yare wazabı ma. Azabı ma wazabı ma zalim yare wazabı ma. Kasnı zane bir hale ma zalim yare wazabı ma. Kasnı zane bir hale ma zalim yare wazabı ma. Çave baran delem birin dangarinde kamen makın. Naşavamın lele naroyamın tun zilan zilanamın harro harro lele fikramın.
Zilan zilan zilanamın, tu canaka lele helakamın, savataye ve azidınım, zilanamın lele zilanamın, beyaramın kürberindikamın. La dur da kavaz bıvinmay, bassa mına lele bassa mına, mina fırtına geçiyan, var mata sarmış kımay, zilan pore ta lele şakma. Zilan zilan zilanamın, tu canaka lele helakamın, savataye ve azidınım, zilanamın lele zilanamın, beyaramın kürberindikamın. Teşekkürler arkadaşlar. Ses nasıl geliyor bilmiyorum ama kesik kesik geliyor mu? Ses iyi geliyor mu? Buradan yazarsanız. Önemli olan yayının kesilmemesi. Eğer yayın kesilmiyorsa arkadaşlar, eğer donuk donuk ses gelmiyorsa. Keçik dibun serbanika, xezal dibun serbanika, Anya geveren yazıra, Tuncike anye ben şefkera, Anya geveren yazıra, Tuncike anye ben şefkera, Debla bira tevere, ça ezutu serbanika, ça ezutu serbanika, em dilisten serxanika.
Derdu kulê me pir giran e, welatê men bin destan e. Derdu kulê me pir giran e, welatê men bin destan e. Xwe nakin kinc û bûk zavan e. Heta azadiyê û em nebînin, xwe nakin kinc û bûk zavan e. De bila bîra te were, ça ez û tu serbanîka, ça ez û tu serbanîka, em dilîstin serxanîka. Eyvallah arkadaşlar. Evet, şöyle birkaç eser daha seslendireceğim arkadaşlar. İstekleriniz varsa yazabilirsiniz.